Beşiktaş'ta hem bu sezon için hem de gelecek sezon için çalışmalar sürüyor. Samet Aybaba, Galatasaray ve Fenerbahçe ile aramızdaki kadro farkını kapatmak kolay olmayacak dedi. Beşiktaş Süper Lig üçüncülüğü ve Ziraat Türkiye Kupası hedefi için çalışmalarına devam ediyor. Siyah beyazlılarda Semih Kılıçsoy ve Mert Günok sakatlandı. Semih'in uyluk üst adele grubunda gerilme ve ödem tespit edildi. Mert'in de sağ ayağında ezilme oluştu. Beşiktaş iki kulvarda da sıradaki maçlarını Ankaragücü'yle oynayacak. Süper Lig'deki karşılaşma Cuma günü. Semih Kılıçsoy'un bu maçta görev yapması zor. Mert Günok'un ise durumu belirsiz. Beşiktaş Süper Lig'den sonra Türkiye Kupası yarı final ilk maçında başkent ekibini ağırlayacak. Siyah beyazlılar çalışmalarını Serdar Topraktepe yönetiminde sürdürüyor. Beşiktaş Genel Koordinatörü Samet Aybaba, Sergen Yalçın'la görüşmediklerini, gelecek sezonun kadrosu için çalışmaların sürdüğünü söyledi.
Geniş bir transfer listemiz var, işimiz çok zor. Kötü ve çürümüş bir takımımız var. Fenerbahçe ve Galatasaray'la aramızdaki farkı kapatmak hiç kolay olmayacak. Oyuncularımızı da tebrik ettim. Onlara helal olsun. Altıncı kez teknik direktör değiştirdiniz dedim.
Sezona Şenol Güneş'le başlayan Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine sırasıyla Burak Yılmaz, Rıza Çalımbay, Serdar Topraktepe ve son olarak da Fernando Santos getirildi. Portekizli çalıştırıcıyla yolların ayrılmasından sonra görevi bir kez daha Serdar Topraktepe üstlendi.